Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eee, şöyle bir tane oyun oynayacağız. Tabi videoyu seyredin çünkü e, ismin isminden anlarsınız, merak etmeyin. Şimdi şurada kas yapma yeri var ya. Tam buraya gelin. Bak şurada bir tane market var. Tam şuraya doğru gidin. Yani buraya. Gelin. Tamam. İsteyenler, yeni başlayanlar için de söyleyebilirim. Ya da e, hafifçe güçlenebilirler ama e, gücü çok az eksilerdeyse e, tekrar nasıl gelişebileceklerini de gösterebilirim. Şimdi buradan gidin, sizler için yeni bir hesap açtım. Şimdi buraya gelin hemen. Şu et, tabletten ve telefondan oynayanlarda etkinleşim yazar ya da İngilizce'de. Ee, bilgisayardan oynayanlarda da E yazar. Buraya sürekli tıklayın. Tamam mı? Sadece tıklayın. Bunu şuradan da bakarak da yapabilirsiniz. Şurayı bir açayım. Bakın şurada para yazısı var. Ee, göstereyim size. Bak şöyle gösterdiğim alanda. Orası para yazısı. Yani orada kaç para kazandığınızı gösteriyor. Şu an gücümde yüz gördüğünüz gibi. Sonra bak buradan sadece bunu bir K yapacaksınız. Tabi e, süreli maalesef çık gir yapabiliyorsunuz. Ama merak etmeyin, göstereceğim. E, şöyle yapacağız. İsterseniz kilo takabilirsiniz. E, şurayı bir kapatayım da. Şurada dur, çıktım. Heh, şuradaki kilolardan takabilirsiniz ama güçler için. Şimdi size hızlı gelişim yolunu göstereceğim. Tabi param fazlalaşsın da. Arkadaşlar bunu yapmazsanız e, çok kötü şeyler olur ya da eksilere girersiniz. Eksilere girmemek için bunu benim yaptığım şeyi yapın. Tam bir K oldu. bir K olarak göstermiyor da bir virgül sıfır otuz diye gösteriyor. Neyse bu da olur. Gelin arkadaşlar. Ya isterseniz şuradaki buff'tan alabilirsiniz ya da şuradaki buff'tan alabilirsiniz ama şuradan almayı tercih ederim. Ben bir bak buradan geri çıkabilirsiniz. Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Hop geldim arkadaşlar. Sadece e, çık çıkmak için durdurdum. Şimdi gelin. E, durun bir dakika, elim kaşındı. Bir de terledi. Nedense bazenleri böyle oluyor. Neyse. Gelin. Bakın. Burada bu story var ya. Buraya hemen girin. Ve bakın. Özellikle bak şuradaki buff yazan şu. Bak şöyle gösterdiğim. Ona tıklayın. Bak bir K para diyor.
Hop aldım. Bu geldi. Elime bu geldi. Bunu nasıl kullanacaksınız diye sorabilirsin. Aldık, ne işime yarayacak diye söyleyebilirsiniz. Benim tercihim, yani eğer yeni başladıysanız size e, bir tane yöntem göstereyim. E, neredeydi o? Ha. Kordiydi. Ha. Bak şu. Şu. Pectoral var ya, pectoral'a bakacaksınız bakın. Şurada göğüs kaslarını gösteriyor. Onu yapacaksınız. Nerede göstereyim bir. Genelde onu kullanmak için e, yani en iyi sağlayan şey bu. Tam da şu. Buradan gelin. Ama ilk önce size bir şey diyeceğim. Bak e, şurayı açtım ya. Bak şuradan şöyle. Bak şuradaki şuradan şöyle gösterebiliyorum azıcık da. Oraya basın iyiye. Tamam, bu burada infolarınız çıkar. Mesela geldim. Sadece basıyorum. Bak baktım. Bak bunlar bazen yükseliyor, bazenleri eksiliyor. Şimdi size göstereceğim eğer böyle yaparsınız diye ne olur diye. Birazcık yaptığınız zamandan sonra hemencik eksiliyor. Bakın biraz daha göstereyim. Ya da e, şuradan da bakabilirsiniz. Bak birazcık birazcık yükselmiş ama bakın yavaşça aşağıya iniyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, durun arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Mesela şurası. Dur bekleyin. Arkadaşlar telefon çaldı da. Böyle yaptığınız zaman uzun süreden sonra burası eksilecek. Ama dikkat edin çok eksilmesin. Dikkat edin e, tam yirmi altı eksi bile sizin sizi bir daha bunu yapmamanızı sağlıyor. Şimdi bunun için enerji yazıyor ya şurada. Enerji önemli. Bak şunu için dur. Şunu için kızım susar mısın? E, şunu için ve kasın. Bakın son bu sizi eksiltmiyor. Daha da fazla yükseltiyor. Bakın ne kadar hızlandı. Böyle yapın. Bakın ne kadar da güçlendi. Sonra kilolar takmaya başlayın. Bir süreden sonra o da hızlanacak. Sonra daha fazla kilo takabilirsiniz. Benim yaptığımı yapmayın. Bu sizi bazenleri eksileştiriyor. Bakın. E, doğru. Evet arkadaşlar, akraba baskınına uğradık. Neyse, şuradaki şeylere bakın. Onlar sizin şeyinizi gösteriyor. Eğer biterse de zaten güçlendiğiniz için bir, bir sıkıntı olmuyor işte.
Bayağı bir kasın da. Parmaklarınızı ağrıyabilir, dikkat edin. Bakın bunu bile kolay kaldırıyor. Dur, eksilecek. Ah neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi gelelim paraya. Tekrar para yerine gide, gidebiliriz. Zaten gittiğim yeri görüyorsunuzdur. Bak şurası. Berke'nin çıktığı yer. Hop gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, buraya geldik tekrardan. Şimdi e, benim tercihim olan şurası. Bu ara fark ettiniz mi? Kaslarımız çıktı. Bakın şu ma bak şöyle bakarsanız kas çıktığını gör anlayabilirsiniz. İşte böyle böyle yaparak kazanabilirsiniz. Hatta sizler için e, bu videoda e, şöyle e, bu daha da güçlü olmayı göstereceğim. Ya da e, nasıl bunun şunlar bitti diyelim. Hepsini kolayca kaldırabiliyorsunuz diyelim. Size onunla ilgili şey de göstereceğim. Merak etmeyin. Yeter ki videoyu seyretsin, bir de abone olup like atmayı unutmayın. Eğer e, eğer bu video bu serinin seri yapmayı düşünüyorum bunu. E, nasıl daha da güçlü olabileceğinizi, e, ba- bayağı güçlü olabileceğinizi göstereceğim. Burası sadece şu anlık e, gelişim. Gelişim videosu. Şuradaki şuradaki kas. Ay. Şuradaki kaslar. Kas gelişimi. Şimdi bakalım paramıza. Bakın gördünüz mü? Bayağı fazla param var. Mesela yaptınız. Ne yapacaksınız göstereyim. Buradan gelin. Eğer kilo mu alamıyorsunuz ya da e, fazlalaştı mı? Buradan kilo falan alabiliyorsunuz. Ama e, bir şey bir tane şey var. E, şuradan da alabilirsiniz. Şu şuradaki şuradan para kasma yerinden çıkabiliyoruz. Oradan çıktıktan sonra oradaki bu stories'ına girerseniz orada daha da hafifleri var. Öyle yapabilirsiniz. Size göstereyim. E, işte bu kadardı. Böyle yaparak çok hızlı gelişebilirsiniz. E, yani bakın, yani şöyle maviler çıktı. İsterseniz e, şu arkadaki kasları, arka şuraları da gösterebilirim sonraki videoda. E, ya da isterseniz şimdi göstereyim. Yok, video uzamasın ya. Aynen. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir emojimiz var mıymış? Yokmuş. Ama varmış. E, hemen bir emoji yapalım. Ve görüşürüz.